Bora abi gel sen buraya, gel sen buraya. Hay maşallah be.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bora abi mantarasın var.
Yok yok.
Şey yap, alttan tormor, alttan tut bir şeyler. De buradan al, tersten.
Ver oğlum hadi.
Devirdi mantar yakaları dedim sana, devirdi.
Basma.
Basma.
Mantar yok, balık takıldı.
Sıkıntı yok. Az bir ileri dokun. Tamam. Mantara asılma, mantara asılma.
Yok yok, boş ver.
Şey, Aytaç'a biraz yakın dur Arif abi. Eşiğin öbür tarafına atla, Aytaç'a yakın dur. Bora abi sen buraya geç. Hadi Bora abi. Ulan Aytaç. Hangi hocaya gidiyorsun? Hangi hocaya gidiyorsun? Onu söyle bana. Ulan Aytaç bu bal nereden geliyor bu bal? Ay maşallah be. Ay maşallah. Ağzı ayı güzel yaydırın diyor. O ambar kapağını da kapamayın. Ay maşallah be. Neredesin sen be abi? Daha bir boy oldu. Ay maşallah be. Makara basmıyor. Para gidiyor para. Daha gelmediler buraya.
Ulan Aytaç. Hadi hadi çekin çekin, birikti birikti. Çekemeyeceğiz. Hadi üst üste yığılıyor. Allah için bas be. Allah için bas. Hadi hop.
Birbirinizi yormayın, dengeli basın.
50 var abi. Boru. Ay maşallah, hadi geliyor. Kimse görmedi. Arif abi kimse görmedi.
Kimse görmeden. Allah muhafaza.
Allah muhafaza.
Kimse görmeden.
Tavuğu yedik mi tavuğu?
Bana ver, yumurtalı ekmek yapayım.
Yumurtalı ekmeğe devam. Boci, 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 se, ta. <laughs>
Orhan abi.
Arif abi sen koy, çalışın koy.
Sen yapma.
Sen git bir çay yap Arif abi. Muhafaza.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Çok şey yapmayın, ezdirmeyin balığı.
Alır alır.
Küçük. Gerekirse karaya alırız. Kaç boy aldık?
Geri bas, geri bas.
Gel.
Üstünü basalım.
Kaç boy aldık Arif abi?
Üçüncü geldi.
Üç geldi mi? Tamam. Balıkları ezdirmeyin.
Böyle gidelim. Biz aç gözlüyüz, bak bu ha.
Ah.
Ha.
Kaldı biraz.
Bak bu da aynı olsun.
Bu da mı aç gözlü olacak?
Bu da aynı olsun, bu da. Bu aynı yapalım.
Bu aynı da mı yapalım? Arif abi 2 gün balık temizleriz. 2 gün balık temizleriz ha. Arif abi diyor biz aç gözlüyüz diyor, öbür ayna da sarsın diyor. Sararım. Sararım dedim mi sararım.
Palamuta devam. Barbunya plaki. Gülaç revani.
Yapacağım bak. Bir acılı plaki yapacağım.
Acılı plaki. Baba. Geçer o geçer, boş ver. Kimseler görmeden.
Yok yok, hazır hazır. Ben yeter bir adamım sen.
Arif abi çok aç gözlüsün ya. Bize böyle adam lazım. Bize böyle adam lazım. Aç gözlü olacak.
Görmeden. Allah muhafaza. Git oraya, git oraya. Aha Enes geldi.
Ay maşallah be.
Enes geldi dur abi. Adamı
Koşarak geldi adam amına koyayım suyun içinde.
motorla geldi.
Boru! Ulan boru!
Arkaya sonra o zaman.
Esat abi işini bitirdik işte, bedduası tuttu. Esat abinin bedduası tuttu. Asıl Bora abi! Bora abi asıl sana! Asıl Bora abi!
O kim?
Ya Bora abi asıl sana Bora abi!
Ya bırak gitsin denize be. Görmeden. Allah muhafaza. Görmeden. Görmeden.
Cana düşmedi ulan, cana düşmedi.
Tarafa, tarafa. Tarafa, tarafa,
At gitsin, at gitsin, koy götüne balığı. Her yer balık. Yürü be dayım be. Adam dedi bir çife 4 tane balık alırım. Arif abi sen bir çay demle.
Gel ne? Peşini tutalım bir tane.
Tamam tamam. Ne bin çift? Hangi bin çift? Hangi hocaya gidiyorsun sen be? Harun Hoca mı okuyor seni?